Siyasetin merkezi dağılmıştı. O sebeple siyasetin merkezini toparlayabilecek, bu milletin birleştirici gücünü doğru bir biçimde siyaset sahnesine taşıyacak, milletin iradesini de milleti yöneten makama yönlendirecek bir güce ihtiyacı vardı. İYİ Parti'yi onun için kurduk. Bakın, bundan emin olabilirsiniz. Partiyi biz kurduk, tabelayı siz astınız. Şimdi o tabelayı alıp daha yükseklere de siz çıkaracaksınız Allah'ın izniyle. Siyasetin her şeyi vardı. Geçmiş dönemleri hatırlayın. Babası vardı Süleyman Demirel. Allah rahmet eylesin. Siyasetin Karaoğlanı vardı. Allah rahmet eylesin. Siyasetin tonton amcası vardı. Turgut Özal. Mekanı cennet olsun. Memleketinizin evladı Mesut Yılmaz vardı. Yine Türk'ün birliği ve Cumhuriyeti kuran felsefenin siyasi organizasyona dönüşmesine katkı sağlamaya gayret sarf eden Başbuğ Alparslan Türkeş'i var. Hocası vardı siyasetin. İnançlarından vazgeçmeyen, beynelmilel Siyonizme karşı mücadelesini hiç ertelemeyen Necmettin Erbakan vardı. Mekanı cennet olsun. Bunlara sıfatları siz verdiniz. Eğer Cenab-ı Allah nasip eder, siz de güç ve destek verirseniz, şimdi de Türk siyasetinin ağabeyi var Allah'ın izniyle. Bana sahip çıkmanızı istiyorum. Onun için buradayım.